Ters ev güzel ama değil mi? Aa Efe. Ters eve bakarken ne gördüm? Kocaman bir helikopter, gidip bakalım mı? Efe oradan girilmiyor ama. Öbür taraftan yürü koş gidip bakalım.
Alttan girelim.
Alttan mı? Girebilir misin cidden? Efe ıslanırız anneciğim. Gel öbür taraftan gidelim. Şu helikoptere yakından bakalım. Gel bakalım, koş koş. Vay canına, bildiğin bir helikopter. Gel şu aradan şuradan çıkacağız Efe, bak biz de. Hah, gel. Yürü gel, çık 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 şuradan. Hah. Baksana şunun pervanelerine. İnanmıyorum ya. Efe. Oo, atladın Efe bildiğin. Dur bekle, geliyorum. Bakayım. E buradan ne var? Burası niye kapatmışlar? Yok, burası kapalı.
Giriliyor.
Girmiyor. Dönelim bir. Baksana şunun kuyruğuna bak, kuyruğuna. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç tane kuyruğu var. Bir de şu taraftan bakayım. Baksana çok güzel ya.
Anne buna girilecek galiba.
Kocaman. Giriliyor mu? Nasıl yani? Hani?
Merdiven yaptıklarına göre.
Gel bakalım içine, içinde bir şey var mı?
Kapı, sen kapıyı aç.
Dur bakayım. Kapısına. Efe! Efe! Anneciğim kapısı kilitli bunun. Bakayım. Açılmıyor ya. Üf, tüh. Helikopterin içine girecektik. Efe! Aa, Efe nereye gitti ya? Efe! Efe seni buldum. Efe gel buraya. <laughs> Bakın Efe, Efe. Şimdi bulacağım. Nasıl bulacağım Efe'yi? Aa. Efe kaçtı. Efe kaçtı Efe ya. Efe nereye kaçtın? Of Efe. Şimdi seni bulacağım. Ters eve mi gittin yoksa? Bakayım buradan. Efe ters eve mi kaçtın? Gel saklanma, seni bulacağım. Gel buraya. Efe dedim. Gel diyorum. Nereye kaçıyorsun?
Allah fırlatırım.
<laughs> Efe ya.
Allah fırlatırım. Bak çıkar mı? Çıkıyor vallahi çıktı.
Efe gel şöyle bir bakalım. Burası banyo mu? Diğer taraflara da bir bakalım. Yürü.
Şuraya bakalım.
Nereye?
Şuraya.
Giriş.
Çıkış.
Burası çıkış anne.
Aa burada da.
Ne? Aa evet, biz buradakilere bakmadık. Ayakkabılık falan var burada.
Biz iki kere, bir kere bedavadan girdik az önce şimdi.
Anne biz önceden bir kere girdiğimiz için bir daha para vermeyeceğiz. Ben bir yer daha gördüm ama, gördün mü sen oraya? Yürü bak.
Şura mı?
Ha?
Aa bak şurada şey de var. Boy ölçüyorsun oğlum.
Ölçsene boyumu.
Ha? Gel gel bak orada resim çekiyorlar. Artık gel gidelim biz ya. Çok resim çekildik zaten. Tamam hadi. Yürü biz gidelim. Ay dikkat et. Görüşürüz derse. Bay bay. Neye? Oo orada şato mu var?
Anne bir de bir şuraya bak bakalım ne varmış orada.
Helikopter orada.
Hayır.
Şato şurada. O tren var Efe kocaman.
Türkiye'nin en büyük treniymiş.
Ama hava çok karardı anneciğim, gidemeyiz.
Onu az önce koyuyorlardı, ters döndüler bir ara.
Yaz olsun biraz öyle gelelim, tamam mı?
Denizaltı ona bindiremezsiniz, öyle bir şey var.
Evet. Hadi gidelim yürü.
Emir koşuyor.
Yürü hadi gel Emir'in yanına gidelim biz. Hadi annem gel gidiyoruz. Mama yiyelim gidip.
Ne
Ha bu gel patates yiyelim hadi yürü. Abisi şapkalarınızı hemen takın yürü.